Merhaba tarot severler. Uzun bir aradan sonra yeniden birlikteyiz ve bu haftadan itibaren sık sık birlikte olacağız. Bu hafta sizler için evlenecek miyim ya da ben zaten evliyim, evliliğim nasıl gidecek konulu bir yeni format hazırladım. Burada gördüğünüz dört ayrı kart grubundan birini hemen başlamadan önce seçebilirsiniz, seçmelisiniz ve bu videodaki bu yorumu ancak ve ancak bir kez seçerek izleyebilirsiniz. Sonradan ben şuna da bir bakayım deme şansınız yok. Onun için hemen şimdi sizin kart takımınız hangisi bunu belirleyin. Sorunuzu tekrar hatırlatıyorum. Evli değilseniz benim evlilikle ilgili benim açımdan gelişmeler neler olacak? Benim evlilik hayatıma giden yolculukta neler olacak? Veya evliyseniz de evlilik hayatımda neler olacak diye soruyorsunuz. Bu düşünen eşeğin olduğu kart grubu sizin için doğru grupsa, içinizden öyle geliyorsa bunu seçebilirsiniz. Bu tatlı minik çiçek buketinin olduğu kart grubunu seçebilirsiniz. Bu kaktüsün olduğu kart grubunu seçebilirsiniz ya da bu şahane mumluğun olduğu kart grubunu seçebilirsiniz. Hemen şimdi seçin, seçiminizi yapın. Birazdan tek tek yorumları yapacağım. Bakalım sizin seçtiğiniz kart sizin hakkınızda neler söylüyor. Evet, düşünen eşeğimizle başlayalım. Çok tatlı bir biblo o. Bayıldım ben, o yüzden burada kullanmak istedim. Evet, evet, evet. Eğer evli değilseniz henüz bu konuyla ilgili anlamanız gereken çok şey var. Bu kart grubunu seçenlere açıklıyorum. Partner, partnerinizin veya karşı cinsin düşünceleri, duyguları, düşünce yönetimi, duygu yönetimi, kendi duygularınızın yönetimi gibi birçok konuda eksiklikleriniz var. Bunları tamamlamadan adım atmayın, evliliğe kalkışmayın der kartlarınız ve iyi bir ebeveyn olmak için biraz daha literatür karıştırmanız gerekiyor. Ee, sizin kadar güçlü, sizin kadar alfa olan bir insanla hayatınızı birleştirmeniz gerekiyor. Ee, eşit güçler olmanız gerekiyor. Aksi halde zaman içinde sıkılabilirsiniz der kartlarınız. Yine de ne olursa olsun mantık evliliği değil, duygusal evlilik, yani bir aşk evliliği yapmanız gerekiyor. Bunun için de kalbinizin sesine kulak vermeniz gerekiyor. Mesafeli durmak, sınırları belirlemek konusunda bir miktar sıkıntınız var. Sınırlarınızı belirlemezseniz, o saygıyı uyandırmazsanız eğer zaman içinde problemler yaşanabilir ama mesafeyi doğru belirlerseniz çok şanslı çocukların olduğu uzun mutluluk dönemlerinin yaşanacağı bir evliliğe doğru yol alıyorsunuz demektir. Düşünen eşek size çok uğurlu ve hayırlı kartlar getirmiş. Peki evlisiniz ve evlilik hayatınızda belki sorunlar var, belki hiçbir pürüz yok, nasıl gidecek ve siz düşünen eşeği seçen birisiniz.
Partnerinizle ilgili anlamanız gereken, onun açısından neler olup bittiğini anlamanız, kavramanız gereken bir takım olaylar yaşıyorsunuz. Büyük ihtimalle onun açısından olaylara bakamıyorsunuz. Bu önümüzdeki dönem bunu da sağlayacak sizin için. İkiniz evde aynı eşit iki güçsünüz. Birinizin sözü geçiyor değil, ikinizin de sözü geçiyor. Belki çok uyumlusunuz, karşılıklı konuşmayı, iyi bir dostluk yapmayı, arkadaşlık yapmayı da çok seviyorsunuz. Belki de o sizin için hem eş hem de en iyi arkadaş. Şimdi bu dönemde alacağınız bir takım kararlar var. O kararları birlikte duygularınızla almalısınız, sezgilerinizle almalısınız. Akıl yürüterek değil de kalbinizin sesini dinleyerek alırsanız yanılmazsınız diyor kartlarınız. Bir takım eğer yasal pürüzler, yasal problemler varsa çok yakın bir zamanda aleyhinize de çözülecek. Hem partnerinizi hem sizi ilgilendiren yasal pürüzler, çok özür dilerim, lehinize çözülecek. Yani avantajlı durumda olan siz olacaksınız. Çünkü şans bu anlamda sizden yana ve aranızdaki bir, bir takım pürüzlerde önümüzdeki bir yıllık dönemde kesinlikle yüz güldürecek, karşılıklı konuşarak birbirinizi daha iyi anlayacaksınız, daha iyi anlatacaksınız birbirinize. Olmak istediğiniz, gitmek istediğiniz, birlikte yaşamak istediğiniz bir yer varsa da önümüzdeki süreçte orada birlikte bir yaşam sürdürebileceksiniz. Belki bir değişiklik, ülke kent değişikliği gibi hepsi çok mümkün. Daha mutluluk dolu günler sizi bekliyor olacak bu kart takımını seçenler için. Gelelim bir minik buket çiçeği seçenler sizleri ne bekliyor? Evlilik mümkün mü? Ya da bambaşka bir şeyler e, mümkün mü? Evliyseniz neler var? Evet, çok hızlı bir şekilde e, hareket ediyorsunuz. Bu yüzden de çok hızlı gelişen birbirinden farklı olayların içindesiniz. Çözüme çok hızlı ulaşıyorsunuz. Bir tarafınız çocuksu ve büyük ihtimalle partneriniz de öyle. Küçük küçük bir takım ayrılık dönemleri yaşanabilir ama özgüveniniz sayesinde bu ayrılığı atlatacaksınız. Şu anda hayatınızda biri varsa ve unutamadığınız bir önceki bir ilişkiniz varsa ona doğru bir gidişatınız da var açıkçası. Yeniden karşılaşmak, yeniden bir araya gelmek, yeniden birbirinize şans vermek çok mümkün olacak. Görünen o ki unutulmamış bir aşkla yollarınız kesişiyor ve kader sizi o tarafa doğru sürüklüyor. Dolayısıyla şimdilerde var olan ilişkinizi sordunuz büyük ihtimal ama bu ilişkinin e, sürekliliği olmayacak, geçmişte yarım kalan bir ilişkiye doğru tekrar çekileceksiniz. Peki siz evliyseniz neler olacak? Çok kısa bir zaman içinde bir müjde alacaksınız. Bir bebek sahibi olmanız mümkün eğer beklentiniz bu doğrultudaysa. Değilse bir projede yer alıp hem partnerinizi hem sizi sevindirecek gelişmeler yaşanabilir.
Yasal bir takım konular varsa, ailenizde ilgilendiren korkularınız, endişeleriniz varsa o korkuların üstüne gitmeniz gerekiyor. Kendinize güvenmeniz gerekiyor çünkü gerçekten haklısınız, gerçekten dürüstsünüz. Eğer böyleyse kendinize güvenerek yol alın. Esnek olun. Birçok değişiklik yaşanabilir evliliğinizle ilgili. O değişikliklere de hazır olun. Belki çok ani bir şekilde iş değişikliği, kent değişikliği sizin için de çok mümkün. Eğer esnek olursanız yeni e, gelişmeler gerçekten sizi çok sevindirecek. Çok güzel bir geleceğe doğru yol aldığınızı anlayacaksınız. Ve bu süreç geçtiğinde artık geri dönülmez şekilde mutluluğa doğru gidiyor olacaksınız. Daha güzel günler sizi bekleyecek. Bir buket çiçeği seçen romantik e, takipçiler. Kaktüs seviyorum ben diyenler için bakalım kart takımı neler getiriyor. Evet, bir ilişkiniz yok ya da bir ilişkiniz var, evlilik istiyorsanız ve henüz yeni tanıştıysanız bir insanla bu kişi doğru mu, benim için uygun mu diye soruyorsanız onun uygunluğu biraz da size bağlı. Evet, genel anlamda hareketli, tatlı, başarılı, başarılı olmaya aday bir insan, çok hızlı düşünen, hızlı karar veren bir insan. Ama sizin kendinize güvenmeniz onun için etkileyici. Ne kadar kendinize güvenerek hareket ederseniz, ne kadar kendiniz birey olursanız, ona bağımlı olmadan ne kadar ayakta kalabildiğinizi kanıtlarsanız o kişi o kadar size doğru çekilir. Ancak bu ilişkinin <clears throat> mesafeli bir yanı var. Size çok uzak bir kent ya da semtte oturuyor olabilir. Biz bir takım dönemlerde yalnız başınıza bu ilişkiyi götürmeniz de gerekebilir. Onu da anlamanız gerekebilir. Çok, çok böyle mıncır mıncır ilişkilerin insanı değil büyük ihtimalle. Bu zaman içinde zorunuza gitse bile onu tanıdıktan, anladıktan sonra, onun yoğun temposunu çözdükten sonra evet artık kabulleneceksiniz. Ondan sonra çözüme ulaşacaksınız. Ancak bir endişeniz olacak evlilikle ilgili. Belki aile büyüklerinden birinin bir itirazı olacak ya da siz bu itirazla ilgili bir takım korkular duyumsuyor olacaksınız. Ama merak etmeyin, arabuluculukla çözülebilecek konular, biraz belki araya ailevi sorunlar da girebilir. Uzayan bir sürecin sonunda bu evlilik kararı alınabilir. Hiç merak etmeyin, arada pürüzler, problemler çıkacak. Peki siz evlisiniz, evlilik hayatınız nasıl gidiyor, nasıl gidecek diye sorarsanız <clears throat> evet, bolluk bereket dolu günler. Belki siz, belki partneriniz yeni bir başlangıç yapmış olabilir. Bu başlangıcın ailenize uğurlu ve daha da bereketli gelmesi için hakikaten kendinize çok güvenmeniz gerekiyor. Endişe sizin önünüzdeki en büyük engel.
Ne kadar çok kendinize güvenip, ne kadar araştırmacı olursanız, ne kadar çok bu konuyla ilgili bilgi toplarsanız o kadar çok kazanırsınız açıkçası. Belki bir süre bu işleri yalnız başınıza üstlenmek zorunda kalabilirsiniz veya eşiniz yalnız üstlenmek zorunda kalabilir. E, ekip olmadan çalışmaya gayret edebilirsiniz. Bu da gücünüzü pekiştirecek. Gitgide konuyu daha da iyi kavrayacaksınız. Bazı sorunlar yaşanacak, iş yeriyle ilgili, işle ilgili, belki ilişkinizle ilgili bir takım bağımlılıkların, bir takım sorunların sizin önünüze geçtiğine tanık olacaksınız. Ama bu süreçler çok kısa, minik süreçler. Ondan sonra yolunuz gayet açık. Sizin için evlilikteki en büyük problem kaybetme korkusu. Bir takım insanları, sevdiğiniz bir takım insanları genel olarak kaybetme korkunuz da olabilir. Bununla ilgili sağlık problemleri üstünden de belki aşırı endişe üretiyor olabilirsiniz ama hiç merak etmeyin, bu evlilikte şimdiye kadar yaşadığınız sağlık problemlerinin tekrar söz konusu değil. Evet, kritik bir takım dönemler, zorlu bir takım dönemler, kritik demeyelim, zorlu bir takım dönemler var. Sizin fedakarlığınızla iyileşme yoluna girecek dönemler var ama kesinlikle sonuçtan memnun kalacağınız dönemler bu dönemler. Evet, kaktüs de size detaylı bir bilgi verdi. Bakalım mumluk seçenler, yani şu kart takımının seçenleri ne bekliyor? Evli değilsiniz ve evlenmek istiyorsunuz. Bu mümkün mü? Mümkün. Çok uyumlu olduğunuz bir insan var. Karşılıklı çok seviyorsunuz, seviliyorsunuz. Gerçekten iyi anlaşıyorsunuz. Çok kısa bir zaman içinde bu evliliğin gerçekleşmesi mümkün. Zaten önünüzde hiçbir pürüz yok. Bu evlilik herkese iyi gelecek. Hem size hem ona. Kadersel bir beraberliğiniz var. Hem o insan mutlu hissedecek hem siz iyi hissedeceksiniz. Merak ettiğiniz başka şeyler de var. Evlilik boyunca neler olacak, çocuklar vesaire, işte birlikte yaşlanacak mıyız gibi. Bunların cevabını kısa zamanın sonunda alacaksınız. Evet, bazı konuları yalnız başınıza bazı sorumlulukları üstlenmek zorundasınız veya yerine getirmek zorundasınız o sorumlulukları, ama bu sizin gücünüze güç katacak. Evliliği çekip çevirebilir miyim diye bir merakınız, bir sorunuz varsa evet, bunu da yapacaksınız. Çok tatlı bir saygıya dayalı ortam hazırlamış olacaksınız partnerinizle aranızda. Onun bir takım hayatındaki iş ya da sağlıkla ilgili minik minik problemler zaman içinde karşınıza çıksa da siz her seferinde iyileşmeyi, iyileştirmeyi bileceksiniz ve yepyeni bir yere doğru yolculuğa çıkıyorsunuz. Sizin de hayat yolculuğunuz şu an bulunduğunuz yerde devam etmeyecek.
Peki ben evliyim, evliliğimde neler gelişecek diye soruyorsanız cevap şöyle geldi. Çok arzu ettiğiniz, çok dilediğiniz bir şey var. Önemli bir dileğiniz var. Bu dileğiniz gerçekleşmek üzere. Ee, pozitif düşünce her ikinizde de var. O pozitif düşünce sayesinde her ikiniz de bu dileği gerçekleştirmeyi başaracaksınız. Bu dilek sizin için hayırlı mı? Evet, yüzde yüz hayırlı. Size şans getirecek, uğur getirecek. Ne zaman nasıl olur konusunda biraz daha böyle içe dönüp detayları düşünmeniz gerekiyor. Neleri yapıyorum, neleri eksik yapıyorum, gerçekten istiyor muyum, istiyorsam neleri feda edebilirim, neleri etmeliyim gibi sorularınız olmalı. Kapsamlı şekilde düşünüp durumu detaylandırdıktan sonra da o içsel gücünüzle zaten olay gerçekleşecek. Gerçekleşmesi için bir takım sizin e, ödüller vermeniz veya bir takım ödüller almanız gerekiyor. Bunu da partnerinizle karşılıklı yapabilirsiniz. Birbirinizi cesaretlendirmeniz ve teşvik etmeniz gerekiyor. Bu arada bazı pürüzler yaşasanız bile kesinlikle çözüme ulaşacaksınız. Her ne diliyorsanız o dilek gerçekleşecek. O çözümün hemen ardından dileğiniz gerçekleşiyor. Evet, genel olarak durum bu. Bu, bu kez bu çekimde size evlilik hayatınız ya da evlenecek miyim sorusunun cevabını arayarak bir kart seçimi yaptım. Bir dahaki kez konumuz farklı olacak. Evet, izleyip beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı gelecek. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Aşağıda bildirimler biliyorsunuz. Onun dışında Instagram sayfama da bekliyorum. Her pazartesi yirmi bir otuzda canlı yayında ünlü bir konuk oluyor. Instagram hesabım Su Karakuş. Görüşmek üzere, hoşça kalın.